Arkadaşlar merhabalar. İlk Çağ Uygarlıklarından Roma Uygarlığı'yla devam ediyoruz. Roma Uygarlığı milattan önce yedi yüz elli üç yılından milattan sonra dört yüz yetmiş altı yılına kadar varlığını sürdürmüş olan üç kıtada toprağı olmuş olup e, büyük bir imparatorluk haline gelmiş olan İlk Çağ Uygarlığı'dır diyebiliriz. Şimdi Roma Uygarlığı'nın kurucusu Romulus'tur. Roma Uygarlığı'nın tarihi üç döneme ayrılmaktadır ki bunlardan birinci dönem milattan önce yedi yüz elli üç ile beş yüz on yılları arasındaki krallık dönemidir. Yalnız bu bildiğiniz krallıklar gibi değil. Burada kral senato tarafından e, belirlenir, e, sunulur ve halkın seçerek oluşturduğu meclis tarafından onaylanır. Yani buradaki kral babadan oğula geçen veya e, şey gibi değil. Buradaki kral seçimle gelen bir kral arkadaşlar. Yani böyle bir cumhuriyetimsi gibi bir şey var. Bu da zamanla cumhuriyet rejimine dönüşüyor ki milattan önce beş yüz on ila yirmi yedi yıllar arasında madem biz seçiyoruz ki, madem biz seçiyoruz o zaman niye kral diyoruz dediler herhalde ki e, şimdi esprisi bir tarafa. Cumhuriyet dönemi başlıyor arkadaşlar burada. Yani artık konsül adı verilen iki tane devlet memurunun, ki bu konsüller yine senato tarafından belirlenir, halka sunulur. Halk forum adı verilen meydanlarda yaptıkları seçimlerle bu konsülleri seçerlerdi arkadaşlar ki böylelikle halk artık doğrudan seçim yoluyla doğrudan yönetime katılma imkanı buluyor ki bu cumhuriyet rejimi beş yüz on yılından milattan önce yirmi yedi yılına kadar devam ediyor. Milattan önce yirmi yedi yılından sonra ise imparatorluk dönemi başlıyor. İlk olarak tabi burada e, Sezar biraz bu işlere merak salmaya başlıyor ama e, imparatorluk işi e, Augustus'a ya da diğer adıyla orijinal adıyla Octavianus'a e, nasip oluyor. Octavianus kendisini Roma İmparatoru ilan ederek Augustus unvanını alıyor ve Roma'nın ilk imparatoru olmuş oluyor. Arkadaşlar Cumhuriyet döneminde, yani Roma'daki Cumhuriyet dönemindeki en önemli olay Pön Savaşları'dır. Pön Savaşları'nı zaten size Fenike uygarlığını anlatırken söylemiştim. Kartaca kolonisi için Roma ile Fenike uygarlığı arasında mücadeleler vardı ki buna biz Pön Savaşları diyorduk. E, bunu orada anlatmıştık arkadaşlar. Şimdi Romalılarda bir ordu yapısı vardır. Bunlarda paralı asker olan lejyonlar vardır. Düzenli askeri birlikler ki Bu lejyonlar çok güçlü ordulardı. Tabi son dönemlerinde biraz daha e, alkole düştükleri de söylenir. Güçten düşene kadar çok düzenli ve güçlü askeri birlikler olarak karşımıza çıkar ki o dönemde girdikleri her yerde büyük başarılar sağlamıştır bu lejyon askerleri ki lejyoner olarak da duymuşuzdur arkadaşlar. Ki bunların güçlü olmasındaki en önemli etkenlerden birisi de Roma'nın gelişmiş yol ağıdır. Ki bu Roma yol ağları o çağın ilerisinde yol ağları olarak görürüz. Dümdüz yollar yapmışlardır. Ordunun intikali bu yönde kolay olduğu için bir yerden bir yere giderken ordunun çok fazla yorulması ve yıpranmasının da önüne geçilmiştir diyebiliriz. Ki Roma yollarının günümüze kalan kalıntıları bile hala bu düzende büyük bir hayranlık uyandırmaktadır diyebiliriz. Roma'da halk üç gruba ayrılır. Patrici, pleb ve köleler olmak üzere. Kölelerin çok bir hakkı yok. Burada pleb ve patriciler rekabet halindelerdi arkadaşlar. Çünkü yönetime ancak patriciler katılabiliyordu. Plebler ise, yani orta sınıf ise e, bu yönetim hakkına sahip değil. Yönetime katılma hakkı yoktu. Bu da pleblerle patriciler arasında bir mücadele çıkmasına neden oldu. Bu patrici pleb mücadelesi neticesinde e, sınıfların haklarının belirlenmesi için e, ilk modern hukuk kuralları olarak kabul edilen on iki levha kanunları ilan edildi arkadaşlar. Hatırlatalım, tarihte ilk yazılı hukuk kuralları Sümerler, Lagaş Kralı Urgakina'nın kanunlarıydı. İlk e, anayasal hukuk kuralları Babillerde Hammurabi kanunlarıydı, kısasa kısastı. E, yine baktığımız zaman ilk ilahi hukuk kuralları İbranilerdi. Hatırlayalım, İbranilerin e, kurallarıydı. E, on emir. İlk medeni hukuk kuralları Hititlerdeydi, Telapinus kanunları ve ilk modern hukuk kuralları da Romalılardaydı. on iki levha kanunları, bunlar on iki tane levhanın üzerine asılıp e, yazılıp asıldığı için on iki levha kanunları olarak görülmektedir arkadaşlar. Milattan sonra üç yüz on üç yılında Roma'da Milano Fermanı ilan edildi. Milano Fermanı Hristiyanlığın serbest bırakıldığı fermandır. Bundan önce biliyorsunuz Roma çok tanrılı bir inanışa sahipti arkadaşlar. Burada genellikle pagan tanrıları ve çeşitli gök cisimlerinin de içerisinde bulunduğu tanrılara tapınıyorlardı. Ki bu e, yapıyı milattan önce üç yüz on üç, milattan sonra özür dilerim, milattan önce nereden çıktı? İsa'dan sonra olur Hristiyanlık, yani tövbeler olsun.
Milattan sonra üç yüz on üç yılında ilan edilen Milano Fermanı'yla Hristiyanlığı serbest bırakmışlardır. Ancak üç yüz on üç yıl boyunca Hristiyanlığa çok ağır baskılar yapmışlardır arkadaşlar. Çok kanlı hareketlerde bulunmuşlardır. Hristiyanlığı benimseyenlerle o kadar çok mücadele etmişlerdir ki bunları öldürdükçe Hristiyanlar artmıştır. Bunları öldürdükçe Hristiyanlar artmıştır. Artık baş edecek noktaya gelemeyince de Milano Fermanı'yla Hristiyanlığı serbest bırakmak zorunda kaldılar. Ve Hristiyanlığın serbest kalmasından sonra Roma ilahi dine sahip, tek tanrılı dine sahip ikinci uygarlık olma özelliğini kazandı diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi Romalılar Fenike alfabesini Yunanlardan almışlar ve bunu geliştirerek günümüzdeki alfabenin temellerini atmışlardır. Yine Mısır'ın güneş takvimini almışlar Yunanlardan ki bu Mısır güneş takvimi önce Yunanistan'a geçiyor. Oradan Roma'ya geçiyor. E, Justinian takvimi olarak bir dönem güncelleniyor. Daha sonra e, Papa Gregorius tarafından Gregorian takvimi adını alacağı e, bir güncelleme geçiriyor. Gregorian takviminden sonra da e, ilerleyen süreçte de Hazreti İsa'nın doğumu milat olarak bu takvime eklenerek miladi takvime dönüşüyor arkadaşlar. Ki yani Mısır'ın güneş takvimi bugün kullandığımız miladi takvim. Bunun e, geliştirilmiş olmasını da Roma uygarlığı sağlamıştır diyebiliyoruz. Bunların ülkemizdeki mimari eserlerinden bazılarını söyleyecek olursak Augustus Mabedi, Roma Hamamı, işte yere batan sarnıcı, işte su kemerleri, dikili taş, e, Ayasofya gibi eserler Roma eserleri olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Roma e, Avrupa'yı tamamen ele geçirmiştir. İngiltere topraklarına hakim olmuştur. Anadolu topraklarına hakim olmuştur. E, Suriye topraklarına hakim olmuştur. Mısır'a, Tunus'a, Cezayir'e, Fas'a kadar, ta Atlas Okyanusu'na kadar Kuzey Afrika'ya hakim olmuştur. Yani e, Akdeniz Roma döneminde bir iç deniz olma özelliği göstermiştir ki Akdeniz'e o yüzden İtalyanlar bizim denizler. Çünkü Roma'nın mirasını üstlenenler İtalyanlardır. Roma'yı kendileri olarak görenler İtalyanlardır. O yüzden İtalyanların bizim deniz tabiri buradan gelir ki özellikle e, Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı'nda, özellikle de İkinci Dünya Savaşı öncesinde bu tezleriyle birlikte Akdeniz'de yayılmacı politikaları izlemesi İtalya'nın bu teze dayanacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.